Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve sıradaki videomuz gelsin, görelim neymiş. Hemen bakıyoruz. Evet, varile sıvı doldurmaya çalışıyor. Ve bardakla doldurduğu zaman ya da böyle boşalttığı zaman tabii ki dışarı doğru boşalıyor. Ve bidonla huni şeklinde bir şey yapacak. Çizdiği yerleri maket bıçağıyla kesiyor. Evet, izliyoruz. Kesti. Ve bidonun ağzını varilin ağzına gelecek şeklinde yerleştirdi ve sıvıyı boşaltıp güzel bir huni yapmış oldu. Mantıklı bir yöntem arkadaşlar. Deneyebilirsiniz eğer böyle bir işlerle uğraşıyorsanız. Denemenizde yarar var. Evet, tekrar görüyoruz. Varile suyu boşaltmaya çalışıyor ve başaramıyor. Bunun için bidondan yardım alıyor. Bidon yardımıyla, evet, gördüğünüz gibi bidonu ortasını kesiyor maket bıçağı yardımıyla ve sıvıyı o kestiği yere boşaltıyor ve bidonun ağız kısmından düzgünce varile aktarılıyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Basit bir yöntem olmuş arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.